Sevgili izleyenler, yerel seçimlere artık çok kısa bir süre kaldı. Bizler de Ben Soruyorum TV ekibi olarak sizlere masa başı ısmarlama anketlerle umut dağıtmak yerine sokakta vatandaşın gerçek anketini iletmeye devam ediyoruz. Bugün İstanbul Beykoz'dayız. Vatandaşlarımıza büyükşehirde hangi adayı destekleyeceklerini soracağız. Video izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve süper teşekkürlerle bizlere destek olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan. İyi seyirler diliyorum. Amcam, Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu'nu.
İmamoğlu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Aynıyız.
Bir İmamoğlu burada. Abi hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir'de? Murat Kurum.
Evet.
İmamoğlu. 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 Siz abi?
İmamoğlu.
Bence hiçbiri.
Hiçbirini.
Hiçbiri geldi. Kararsızım. Kararsızmış abi.
İmamoğlu'nu destekliyorum.
İmamoğlu geldi.
Evet.
Siz abi?
Düşüncem yok şu anda.
Kararsız.
Benim de düşüncem yok.
Kararsız mıyız?
Kararsız.
Peki. Bir İmamoğlu, iki kararsız. Efendim?
Kararsızların hepsi İmamoğlu da açıktan diyemiyor korkudan.
Ben bilemem abi onu. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Kararsız.
Kararsız. Teşekkür ederim.
Hangi adayımı destekliyoruz?
Evet.
<laughs> İmamoğlu'nu.
İmamoğlu geldi. Siz efendim?
Evet.
İki İmamoğlu, teşekkür ediyoruz.
Aynen Hocam, aynen.
Refahı destekliyor.
Mehmet Altınöz.
Ekrem İmamoğlu kardeş.
İmamoğlu geldi.
Benim İstanbul'da oyum olmadığına göre yanıt vermeyeceğim.
Peki, teşekkür İmamoğlu.
İmamoğlu.
Siz abi?
Ama versem İmamoğlu.
Peki abi yazmıyoruz ama. Kimdir abi?
Aman bana hiçbir şey sorma, ben hiçbirisine oy atmıyorum.
Teşekkürler. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ekrem Başkan.
Ekrem Başkan geldi. Teşekkür ediyorum.
Kim?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hiç kimse.
Niye hiç kimseyi destekliyoruz?
Şey yok.
Teşekkür ediyorum.
Yol kenarı oralarda kedi öldü. Yani adam kediye vuruyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Sonrasında da yoluna devam ediyor bir güzel.
Arabayla mı?
Evet, arabayla, gözlüklerini de takmış böyle.
İmamoğlu İstanbul'da.
Az önce söylemiştin amca.
Evet,
Evet, yazmıyoruz.
Kendi mi?
Kendini destekliyor abi. Teşekkürler.
Murat Kurum.
Murat Kurum siz? Neden Murat Kurum?
İcraatlarını biliyoruz. İmamoğlu'nun da hiçbir şey yapmadığını görüyoruz. Burası bana göre göz boyama.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu. Teşekkürler.
İmamoğlu'nu çok seviyorum.
İmamoğlu mu diyorsun?
Evet.
Peki İmamoğlu geldi. Abi kimdir büyük?
Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'ne ilk defa bile bir belediye başkanı geldi.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Kimdir abi?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Beğeniyoruz.
Hizmet eder diyorsunuz.
Hizmet eder inşallah. Umut ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi günler.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkür ediyorum.
Şu anda karar vermedik.
Kararsız mıyız?
He.
Kararsız geldi.
Rabbim ben.
Peki teşekkürler.
Murat Kurum. Bir Murat Kurum. İki Murat Kurum.
Bir şey soracağım.
Sor abi.
Bak 4 tane İSKİ binası, hizmet binası yıkık. 5 sene oldu, 4 sene oldu. Yıkık. Niye yapmıyor? 4 sene bak sayıyorum. Sorun bu soruyu ona. Gazi Osman Paşa şube yıkık. Güngören şube yıkık. Kartal şube yıkık. Bir tane daha vardı, onu hatırlayamıyorum. Bunları sorun. 4 senedir yapılmıyor o binalar. Karaköy'deki katlı otopark yıkık. Bunları o yıktı. 4 sene bitti. Hala yapmadı. Otobüslerin hali, bu otobüsler 10 yaşında. Bu filoyu rahmetli Kadir Topbaş kurdu. Filoya eklediği hiçbir şey yok. Ben çok iyi gözlem yaptığım için artı filolar bakımsızlıktan çatır çatır yanıyor.
İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu.
Evet.
Neden İmamoğlu?
Çalışıyor adam.
Çalışıyor mu?
Evet.
Peki teşekkür ediyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu geldi. Teşekkür ediyorum.
Kurum.
Murat Kurum geldi.
AK Parti.
Bir Murat Kurum da var, bilmiyorum. İzleyip göreceğim buradan abi. <laughs> YouTube'dan.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu. İmamoğlu geldi. Kimdir abla? İmamoğlu. İmamoğlu geldi.
Hayırlısı olsun be.
Hangisi hayırlı hizmet eder İstanbul'a?
AK Parti.
Bir Murat Kurum geldi, siz?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum da buradan. Teşekkür ederim. İki Murat Kurum aldık.
O benim bileceğim iş o.
Peki söylemedi. Kimdir abi?
Ben biraz önce söyledim.
Söylemiş miydiniz? Teşekkür ediyorum.
söyledim.
İmamoğlu. İmamoğlu geldi. Hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir'de?
Ben İmamoğlu destekliyorum.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Ben görüyorum işte aşağı yukarı senelerin tecrübesine sahiptim. Hani İmamoğlu bütün her şeye kent lokantalarını açtı. Üsküdar'da bu halk ekmeği açarken karşı çıktılar. Vatandaş garibanların mesela alabilmesi için. Ondan sonra talebelere bilmem ne yaptı, şey yapıyorlar. Hep engellediler, bilmem ne yaptılar. Hani açmamak için. Ondan sonra ne bileyim bir sürü şeyleri yani görüyoruz yani. Ben aşağı yukarı 39 yıl, 40 yıl devlet memurluğu yaptım. 2 yıllık mezunum. Aldığım ne biliyor musun? 18 bin lira maaş alıyorum. Hani ben 40 sene ödediğim şeyin prim parasını istiyorum. Hani kendilerinden bir şey istemiyorum. Para yok diyor. Bir milletvekili 3 tane 4 tane maaş alıyor. Şu, bilmem nerede kurumdan emekli, bilmem nereden emekli. 2 sene çalışıyor, emekli oluyor. Bir milletvekili alıyor 70-80 bin lira. Allah Adaletsizlik var.
Adaletsizlik var diyorsun. O yüzden İmamoğlu diyorsun.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
He?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hiçbir şeye desteklemiyorum.
Hiçbirini. Oy atmayacağım mı?
Yok.
Neden atmayacaksın oy?
Oy namustur.
Peki teşekkür ediyorum.
He.
Büyükşehir'de kim mi adayım?
Evet.
İmamoğlu abi.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu 5 senede geldi İstanbul'u. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bütçesi de zaten zayıf hükümet tarafından ki izliyoruz. En çok izlediğim nokta nedir biliyor musunuz? Beykoz'u meydanı. Ben Beykoz doğumlu olduğum için Beykoz'da yetiştim. Olmam büyüme buralıyım. Şu gördüğün şu semt, kamerada arkadaşım çekerse bak şu gördüğün şu aydınlık komple bunun sayesinde oldu.
Aynı.
Anket yapıyorum abi, bir saat mi konuşacağız?
Aynı.
İmamoğlu mu? İmamoğlu geldi.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkür ediyorum.
Benim büyükşehir adayım tabii İmamoğlu kanka.
İmamoğlu geldi.
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu buradan.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Kimdir adayım? Söyleyeceğim mi az önce söylemedim.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Diyorlar ya, yok bu işin sağı solu, aklın yolu İmamoğlu. Beykoz'da da CHP Alaaddin Köseler tam destekçisiz kardeşim.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kararsızım.
Kararsız geldi.
Bizim hiçbir kanal şeyimiz yok.
Peki,
Liderim, biz emekliyiz biz.
Hemşerim, hayırlısı kimse o gelsin.
Hangisi hayırlı hizmet eder bu şehre?
Ben bilmiyorum artık.
Bak, Hayırlısını hayırlısını sorarsan CHP'nin bu memlekete hizmeti olmaz.
biz emekli adamız. Adam bize emekli hiç
Olmaz diyorsun.
Yok.
Hangisinin olur abi?
Yine bu şeyin neydi onun ismi ya? Belediye başkanı olacak ya. Kurumun.
Murat Kurum hizmet eder mi diyorsunuz?
Eder.
Peki bir Murat Kurum geldi, bir kararsız geldi. Kimdir abi adayımız?
Kararsızım ya şu anda.
Kararsız.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum, İmamoğlu geldi.
İyi destekliyoruz.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hiçbirini desteklemiyorum.
Bir tane kararsız geldi. Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de?
Dayı ben kamu çalışanıyım.
Peki, teşekkür ederim.
Henüz karar vermedim ya.
Teşekkür ediyorum. Kimdir ablacığım adayımız Büyükşehir'de? Kimdir abla?
Biraz rahatsızım ya şimdi, konuşamayacağım.
Geçmiş olsun, adayınızı söyleseniz yeterli.
He?
Hangi adayı destekliyoruz?
Vallahi o gün gelsin bakacağım.
Peki, abi kimdir adayın Büyükşehir'de? Azmi Karamahmutoğlu mu?
Yok.
Yok mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu dedi, böyle dedi. Teşekkür ediyorum.
Tabii ki.
Tabii ki.
Şu anki başkanımız.
İmamoğlu dedi. Kimdir abi adayımız?
Dediğiniz isimdir. İmamoğlu'dur.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum.
Tek atıyorum, tek geçeriz.
Neden İmamoğlu abi?
Her zaman yaptığı işleri yapan kişidir.
Diyorlar çalışmıyor.
Çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. Bunu gören yok. Çok güzel çalışıyor.
Kim diyor çalışıyor?
Sadece
bazı vatandaşlar diyor ki bir çivi bile çakmadı diyor.
Onu sadece çalıştırmayanlar var. O elinden gelenin fazlasını bile yapıyor. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Zafer Partisi.
Zafer Partisi Azmi Karamahmutoğlu geldi.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Teşekkürler. Kimdir abi adayın Büyükşehir'de?
Ben kendim.
Kendi aday oldu. Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
Efendim?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ne yapacağız?
Anket yapıyorum amca.
Ha, iyi.
Evet, her yerde var böyle. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Buyur kardeşim.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Biz buralı değiliz ya.
Büyükşehir'de İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu geldi. Siz abi?
İmamoğlu, başka var mı?
İmamoğlu. Beykoz'da İmamoğlu enteresan bir şekilde önüne çıkıyor. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
Merhaba, buyur.
Merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu geldi.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Hizmet kimde? O yana. Adam...
Hizmet ediyor mu İmamoğlu?
Evet, bak hizmet, onun hizmet üstünde duruyoruz burada. <laughs>
Yanıt vermedi abi. Kimdir efendim adayımız Büyükşehir'de?
Hiçbir kimse yok.
Hiç kimse yok mu?
Hiç kimse yok.
Peki, sakladı kendini oyunu abi. Kimdir amcacım adayımız?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Teşekkür ederim.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Teşekkür ederim.
Kimdir adayımız?
Teşekkür ederim.
Cevap vermek istemiyorum derseniz geçelim hemen. Dedikodu var. Abi, Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Yok. Aa, ben yokmuşum gibi davranıyorlar. Amca. Aa, hiç yok gibiyim. Amcacım, Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Merhaba.
Anca sordum.
Sordum mu size?
Biz destekledik ha.
Sordum değil mi? Tamamdır. Kimdir abi adayın Büyükşehir'de?
Anlamadım.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsun?
Hangi adayı? Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Murat Kurum. Çünkü iyi birisi, AK Partiliyim ben ondan yani.
O yüzden teşekkür ederim. Ablacığım, adayın kimdir Büyükşehir'de?
Şimdi ben kusura bakmayın, ben yabancıyım ama bu...
Burada oy kullanıyor musunuz?
Bu memlekette yaşıyorum.
Oy kullanıyor musunuz?
He, ben kimi çok seviyorum, kime ben sesimi veririm. Erdoğan babamız, onun varlığına bin şükür olsun.
Anamız kim?
Ha?
Anamız?
Anamız?
Emine Erdoğan.
Emine Erdoğan.
O da anamız.
Onları ben seviyorum.
Tamam.
Allah onları başımızdan eskiltmesin. Kalanlarına da hepsine ben mutluluk diliyorum. Kim ki seçime düşecek.
Onlar mutluymuş zaten.
Mutlu olsunlar. Hepsine ben nasıl diyor?
Sağlık,
Sağlık diliyorum. Uzun ömürler diliyorum. Memleketiniz çok güzel. Çok mutluyum. Allah razı olsun.
Efendim?
Masum var benim. Yani,
Maaşın var. Peki.
Ve devletten alalım. Evet.
AK Parti veriyor.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Peki, teşekkür ediyorum. Kimdir ablacığım adayımız?
Benim hiç kimse değil adayım.
Kararsız mıyız?
Ben kararsızım çünkü kimse adaletli davranmıyor. Fakir fukaraya yardım eden yok.
Niye yardım etmiyorlar bu fakir fukaraya? Bak abla.
Hayır bak, bu kadının evi yok, damı yok, kahvede kalıyor kocasıyla. Hiçbir kimse yardım elinden tutup yardım etmiyor buna.
Bu gerçek he.
O zaman neden devam diyoruz yola? Yine de AK Parti mi diyoruz?
Gene de AK Parti. çünkü Ha, benim eşim AK Parti'de.
Gene de Murat Kurum diyoruz.
Benim AK Parti'de eşim benim. 61 yaşında.
Geçim nasıl abla?
Geçim Nasıl geçim benim eyvah.
Geçim 500 liraya orada işte günlük kalıyor, çay satıyor ama sokakta kalıyorlar. Kimse bakmıyor.
Evimiz
Evimiz yok, sokakta kalıyoruz.
caminin önünde oturuyoruz.
Ama devam diyoruz. Allah diyoruz Erdoğan'a ve eşine uzun ömür versin.
Devamlıyoruz.
Ne uzun ömür verecek be?
Diyorum ki Allah Erdoğan babamıza uzun ömürler versin.
Gebersin gitsin bence.
Belki bir gün bizlere yardım eder.
Zaten Türkiye'yi batıran
Bugün değil ama belki bir gün dedi abla. Senin adayın kim abla, söyle gideyim.
benim adayım hiç kimse.
Hiç kimse.
Evet, benim adayım benim.
Peki.
Aynen benim.
Diyorlar Murat Kurum hizmet eder buraya diyorlar.
O çok eder Murat Kurum. Öyle bir eder ki.
Tamam, Murat Kurum'a da söz, mutluluk diliyorum. Allah onun niyetlerine uzun ömürler, Allah sağlık sıhhat.
Ona da uzun ömürler, sağlık, sıhhat.
Allah onun ne ki niyetleri var o niyetlerini kabul etsin.
Peki.
Bana yardım etmese de buradaki cemaate yardım etsin.
Allah korusun yani.
Cemaate yardım etsin.
Kendi milletine, kendi memleketine.
Teşekkür ediyorum. Bir Murat Kurum aldık buradan. Beynim yandı. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederim. Efendim? Otur abi, rahatsız olma, ben giderim, otur. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi? Sen mi söyledin abi? Söyleme de enteresan tip tip de bakıyorlar. Efendim merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ben Ekrem İmamoğlu'yu destekliyorum, o kadar.
Ekrem İmamoğlu geldi.
Evet.
Kimdir adayımız?
Aynen Ekrem İmamoğlu.
Kim abi?
Ekrem İmamoğlu.
<laughs> Tamamdır, Ekrem İmamoğlu. Dipamıra çıktı bir şey. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız? Merhaba.
De ikametim burada değil ama Murat Kurum.
Ama burada değilse yazamam.
Değilim.
Kimdir abi adayımız?
Bir de burada değil.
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 İkameti burada olan var mı?
Al, al.
Heh, kimdir abi?
Muradına erecek.
İstanbul muradına erecek diyorsun. Nasıl erecek abi?
Beykoz erecek.
Nasıl erecek?
Nasıl erecek? Anlatıyor, dinleyeceksin.
Buyurun anlatın.
Vaatlerini anlatıyor, dinleyeceksin.
Sizi en etkileyen, sizin en etkileyen vaadi ne oldu abi İstanbul için?
Ben o kadar aklımda tutamam, ben yaşlı adamım. Neyi?
Sizi en çok etkileyen vaadi.
Ekrem İmamoğlu'nun yalanları.
Yalan söylüyor diyorsunuz. O yüzden Murat Kurum diyorsunuz.
Yalan söylüyor. Evet.
Teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayımız?
İnandırıcı değil. Ben Ekrem İmamoğlu'nun tam tersinden okuyorum böyle, tam ters.
Bunlara Murat Kurum diyorlar ama bir kilo beyaz peynir çıkmış 300 liraya.
Söylediklerini tam tersini okuyorum.
Nasıl olacak bilmiyorum ki. Murat Kurum diyorlar ama bu zamanda niye indirmemişler? Bundan sonra indirecekler.
Sen o kaldırdı şimdi sen indirirsin sen de.
Yürü hadi işe bak hadi yürü. İkile, ikile hadi ikile hadi yürü ikile hadi. 7 bin liraya 300 lira peynir, 7 bin liraya peynir alacaksın da yaşayacaksın bu ülkede. Bırak hadi yürü işe bak.
Git inek yap, inek.
He.
Zor mu diyorsun abi geçim?
Bak bunu yayınlama, bununki burada değil. Bu boşuna konuşuyor.
Tam oyunu yazmıyorum ki. Ama fikrini yayınlarım.
Oyunu yok, yayınlama.
Niye yayınlamıyorum?
Oyunu kullanmayan fikrini niye yayınlıyorsun?
Niye? Niye abi sadece İstanbul'da değil, Türkiye'deki geçim saatinden, şartlarından bahsediyor.
Yayınlama. Yayınlama bak.
İyi mi abi Türkiye'deki geçim şartları?
Allah'a şükür. Emekli adam, emekliyim.
Emekli miyiz? En düşük emekli maaşı mı alıyoruz?
Ya o neyi de canını alalım? Niye sen?
10 bin lira yeterli mi bir insanın geçinmesi için?
10 bin lira kim alıyor? Emekli 10 bin lira mı alıyor?
Emekli 10 bin lira alıyor abi.
O, hayır efendim. 11 bin lira alıyor. Niye 10 bin?
11 bin.
Ha?
Öyle 11 bin lira şimdi işler değişti.
Sor bak emekli kaç para alıyor?
11 bin lira dedi abi.
Sor, sor.
Nedir abi?
Kaç para alıyorsun?
Ben 10 binin üzerinde alıyorum. evet.
Ha, Tamam.
Tamam. Nereden emekli 25 bin lira alıyor.
25 bin lira alıyor. Niye salak mı o?
Niye?
Niye zamanında primi yüksek ödemiş alıyor.
Ücretten niye ödemiş? Yüksek ödeseydi 10 gün ödedi, bir ay 15 gün ödemedi. Niye ödedi o zaman alıyor?
Çalmayacaksın zamanında. Zamanında yatırım yapacaksın.
Rica ederim.
Çalışırken.
Değil.
Hangisi?
İkisi de değil.
52 tane var.
Yok, hiçbirine vermeyeceğim.
Reise bak, reise bak, reis burada bak, ona bak.
Sen de reissin abi.
Yok, Benim oyum yok ki.
Herkese sor. Oyun yok. Kimdir amcam adayın?
Buyur.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu'nu.
İmamoğlu geldi. Kimdir abi adayımız?
Korkuyorlar söylemeye ya.
Niye korksunlar abi? Kaç yaşında adamlar? Kimdir efendim adayımız?
Tayyip Baba.
Tayyip Baba dedi. Murat Kurum mu?
Ben Murat Kurum falan tanımıyorum. Tayyip Baba. Anladın mı?
Ama şimdi Tayyip Baba'ya oy atmayacağız abi 31 Mart'ta. Kime Peki abi kararsız yazdık.
Ben Tayyip Baba'ya atıyorum oyumu.
Kimdir efendim adayımız Büyükşehir'de?
Hangi partinin?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Vallahi Murat Kurum'u destekliyorum.
Murat Kurum geldi. Kimdir abi?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum da buradan teşekkür ediyorum. Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Şimdi ben bir cevap vereyim sana.
Ver abi.
Hangisi daha güzel sikiyor ona vereceksin.
Hangisi daha güzel şey diyor abi o zaman?
Şu an kim yapıyor? Tayyip yapıyor. Ona vereceksin. Anladın mı?
İmamoğlu ne mi yapmış? Ne yaptığı hakkında bak. Şimdi karşılıklı konuşacaksak nezaket içerisinde.
Nereye ne yaptı peki söyle bana.
Daha dün Sancaktepe metrosu açıldı.
Şu anda İmamoğlu'nun yaptığı meydandasınız.
Cemaatlerin
İmamoğlu yaptı.
Başka?
Cemaatlerin parasını kesti cemaatler. Aç kaldı cemaatler, isyan ediyor cemaatler.
Öyle mi?
Tabii.
Para ağzının %80'i Yunanistan'a yatırım yapıyor adam.
Bizden kesilen paralar cemaatlara gidiyor.
Hangi arazi abi? Buyurun parsel verin. Aydınlatalım vatandaşı.
Peki bir şey sorabilir miyim size? Murat Kurum'a oy vereceğim. Özür dilerim.
Sancaktepe metroyu dün açtı abi.
Toprak doldurduğunu mu yaptı?
Sancaktepe metrosunu dün açtı abi.
Dün açtı. Nereye? Kim yaptı?
AK Parti %0.4'le teslim.
Kadir Topbaş ne yaptı orada? Konuşma yapmadı mı?
Bir saniye böyle taramalı gibi konuşacaksın olmaz.
Dostum, İnsanın bilgisi yok.
Soru sorun cevap vereyim mi?
Fikri
0 100 AK Parti %0.4 ile verdi. Bu dün %100 olarak açıldı abi. Bilmiyorsanız bilgilenin.
Şimdi bakın siz Murat Kurum'a oy vereceksiniz değil mi? Siz 6 Şubat depreminde neredeydiniz? Hat gitmi? Hat mı gitti? Ne oldu? Bir şey bağlantı mı kesildi abi? 6 Şubat depreminde neredeydiniz? Ben enkaz altındaydım. Ben LTSR başkanıyım. 98 yılından beri her türlü afete gittim. Her türlü afete onlarca insanı kurtardım. Bak buradaki herkes tanır beni. Cevabınızı aldınız sanırım sustuğunuza göre.
Ne yaptı?
O İmar barışını ben mi getirdim?
İmar barışı tabii olacak ya.
Oldu işte. Bakın 53 bin insan öldü. 54 bin insan öldü.
Peki o zaman oranın belediye kim indi?
İzni veren de
Kahramanmaraş AK Parti'nin mesela abi.
bakın Sizin bu izni verenden daha haberiniz yok.
Yok mu?
Devlet yönetimiyle belediyecilik yönetimini karıştırıyorsunuz.
Tabii sizin her şeyden haberiniz var.
sizin Yok, fikriniz çok.
Ha, doğru.
Kardeşim, Ben bu topluma bir şey söyleyemem.
Doğru.
Ben az önce abiye bir soru sordum. Bak ses kesildi.
Karşınızdakini hakir görmeyin. Yok.
Bak İliç'teki 9 tane can nerede?
Yok.
Hı?
Ha, niye?
İliç'teki o maden sahasına, su kaynaklarına yakındır deyip ÇED raporu veren kim?
Murat Kurum.
Onaylayan kim?
Murat Kurum abi.
He?
Murat Kurum abi.
Şu anda Fırat Nehri Türkiye'den başlayıp Suriye böyle devam eden belki Türkiye'nin hatta dünyanın sayılı su yollarından bir tanesi. Bundan 20 sene sonra dünyada artık petrol savaşları olmayacak. Ne savaşı olacak? Su savaşı olacak. Sen gelmişsin Türkiye'yi beslen en önemli tarım alanına beslen en önemli ana su damarının ortasına kalkıp siz buna izin veriyorsunuz.
Ablaya değişim dedi.
Bunca siyanür ya, siz zehirleniyorsunuz ya, bana ne? Benim param var. Ben giderim yurt dışında yaşarım.
Ha, o zaman sizin tuzunuz kuru konuşuyorsunuz demek ki.
He işte bakın biz tuzumuz kuru değil.
Ha.
Biz bakın biz üretiyoruz.
Ha.
Ben bir bilim insanıyım dostum.
Hayır kardeşim bak. Bak canım benim.
Bak amca.
Kimseyi hakir görmeyeceksin, düşük görmeyeceksin.
Bak ben hakir görmüyorum.
Herkes özgürdür.
Düşük görmüyor diyorsunuz ama biz sizin gözünüzde teröristiz.
Herkes özgürdür.
Vatan hainiyiz.
Kim vatan haini? Şimdi karşımdaki arkadaşı sen susturmaya
Biz
Benim paramla PKK'yı besleyecek belediyede.
kalktın.
ha burada bir dakika o da
Paramla PKK'yı besleyecek.
dinledim.
Ben sokarım onun şeyine lan.
Ne oldu mahkemede geri vites
Yürü.
Eskidi amcam o algı.
yaptı?
O algı eskidi be amcam.
Mahkemede ne oldu? Mahkemede ne oldu? Soylu ne dedi? Siyasi söylem dedi.
Güneydoğu'yu görüyorsun, bütün hep paralar harcıyorlardı.
Bağırmakla olmuyor.
Yok.
Ha burada ben mi karşıladım?
PKK'yı besleyeceğim oraya gidip de.
Ha burada davul zurnayla ben mi karşıladım?
Konuşuyorsun burada bedavaya gazel atıyorsun.
Ha burada ben mi karşıladım davul zurnayla?
Abi o algı eskidi be abi.
Eskimez.
Geçti o işler.
Hayat eskimez.
Eskidi o algı, eskidi abi.
Eskimez. Eski eski olmaz diye.
Geçin bu işi ya.
İnsanlar zekasını çalışacak.
Abi
Allah yaratmış
Tamam
konuşacaksan buyur gel.
insanı.
Murat Kurum'un bana zekasıyla yaptığı bir şey söyler misin?
Yapıldığı zaman gör.
Söyleyeyim ben size, Murat Kurum'un en gurur duyduğu şey, bakın burada hepsi 0.25 kuruşa poşet oldu.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda ne hizmetler yaptığını görmüyor musunuz?
Teşekkür ediyorum.
Gösterin bana bir tane.
Sen görmüyorsan ben gösteremem ki, sen
Ben gösteriyorum.
Amcam.
görmek istemiyorsun.
İliç Doğan katliamı,
Abi bir sakin konuşalım.
Sen
kentsel dönüşüm 54 bin insanın katliamı. He? Ne var başka?
Murat Kurum yaptı değil mi bunu?
Ben miydim başında Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın? Ben bilim insanıyım amca.
İmzası var. Onun imzası var. Kimin imzası?
Herkes bilim insan.
Ben sosyal medyadan beslenmiyorum. Ben açıyorum kitabı, açıyorum ihaleyi, bakıyorum, okuyorum.
Git.
Ben okumayı biliyorum.
Benim de evladım aynı. Tarihçi benim de evladım.
Sen kafanı kuma gömdün
Ha.
Bakın.
ya. Vallahi sen.
Kim?
Ya
Ben mi kafa?
Vallahi
anlatamazsınız.
Ha,
kuma gömdün.
Sadece amca.
kafasını kuma gömenler belli.
Sen şükredenlerdensin.
Allah yo, nasıl yaşayacağım ben, anlatır mısın bana?
Yaşamasını bilmeyenlerdensin.
Kaç para var amca cebinde?
Nasıl anlatayım?
Kaç para var cebinde?
Gitsene şu.
Var Allah'ıma şükür.
Ne kadar var?
Var.
Git Emirgan'a bir yemek yesene. Ha? Emirgan'a bir yemek.
Emirgan'da yiyeceğine evinde ye.
Evinde ye.
Sana
Niye evinde yesin?
Oo.
zevkine gidip de kafa çekip de yaparsan tabii paran yetmez.
Tabii çekeceksin. Kafayı da çekeceksin. Ne oldu?
Kafayı çekersen yetmez.
Ha.
Şurada balıkçı var.
Ben diyorum kardeşim, Murat Kurum her zaman için başaracak, sözünün de eri olacak. Adam bugüne
Türkiye'nin ciğerleri kurum bağladı.
kadar yapacağız diyordunuz ya.
Doğru. Her insanın gözü, her insanın gözü kurum bağladı.
Hatırlamıyorum. Neyi hatırlamıyorsun? Yaptıklarını, söylediklerini hatırlamıyorum diyor.
Tamam burada bu kadar insan var ya.
Niye hatırlamıyor?
Murat Kurum ne yaptı?
Söz verdiler, niye hatırlamıyor?
Bakın bu insanlar kör mü? Akıl seviyesi mi var? Ne yaptı?
Gençler ne gelecek verdiler?
Ne yaptı? Büyükşehir ne yaptı şimdiye kadar?
Yazık ya.
Abi
işte bakın.
Ne yaptı?
Siyasetin geldiği nokta. Bugün siyasetin
Abi bir müsaade edin.
Her şeyi yapıyor. Görmeyince tamam.
Ben bakın ben sadece son olarak şunu söyleyeceğim. Türkiye'de herkes seçimlerin sonucunu
Tabii.
Uğraşacağız, uğraşacağız.
Anlatamazsınız diyorum.
Onlar da onlar memnun hayatından onun için. Evet, besleniyorsunuz. Beslemeler.
Kim besleniyor?
Evet.
Ben emeğimin karşılığını alıyorum. Kimseden kuruş almıyorum.
Kaç para verdin?
Ne?
Bunlara kaç para verdin?
Bunlara mı? Evet, kaç para verdin?
Kaç para verdin?
Sen şimdi bir dakika, bir dakika. Siz bak sizin yaptığınız iş, poşetimi açıp da bakmanız hata. Hata. Benim kaç para verdiğimi bilemezsin
Ben Sakarya'dan geliyorum. Evet. Sakarya'da da siz öndesiniz. Bu kafa. Ama şunu söyleyeyim. O insanların ölümlerine sebebiyet altına imza atan adam bir gün öbür tarafta da olsa hesabını verecek. Hiç kimseye sen de vereceksin.
Niye alacağım ben? Her zaman ben konuşurum.
Her ben şöyle cenazeye
zaman her zaman konuşurum. Benim de cenazem vardı şimdi. Ben de
cenazeye geldim.
Baldızımı defnettim de geliyorum şimdi.
Bedava muhabbet yapmayalım. İnsanların başını ağrıtmayalım. Herkese
gereken cevabı alıyoruz, cevabı veriyoruz.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi konuşmanın başında dedin ki deprem oldu, o Hatay'ın başında kim vardı dedin. 11 ilde deprem oldu, 10 ilde AK Parti vardı, bir tanesinde CHP vardı. Sen bundan sadece Lütfü Savaş'ı mı sorumlu tutuyorsun?
Niye şimdi öbürlerinin
günahı yok, bir tek Lütfü Savaş'ı mı?
Hepsinin suçu var.
Ya o zaman hepsini söyleyeceğim.
Ben de hepsini söylüyorum. Yani şimdi Çevre Şehircilik Bakanı olunca bütün suçlar onun mu oluyor?
Abi, bak.
Peki İstanbul'da söz verdikleri metroları, tünellere çakılları dolduran kimdi söz verdi yapacağım diye?
Peki.
Yapılmış %45'i yapılmış olanı niye doldurdu?
O yüzden sen Murat Kurum diyorsun.
Evet, Murat Kurum diyorum.
80 senedir gecekondu yaptırdı buraya. Gecekondu yaptırdı. Gecekonduları ben mi yaptırdım?
CHP ne zaman iktidardaydı abi? Buyurun. CHP ne zaman iktidardaydı?
80 senedir ne yaptı?
Hangi yılda iktidardaydı?
Ne yaptı?
Söyle abi, CHP hangi yılda iktidardaydı?
Sizin zihniyet
80 yıldır sağ muhafazakar iktidarda.
Depremde de onlar.
Bilmiyorsun, onu da bilmiyorsun abi. Teşekkür ediyorum. Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz? Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz?
Ya tamam.
Söylemeyeceğim ben. Kimdir abi adayımız?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Amca kimdir Büyükşehir adayımız?
DEM Parti. DEM Parti.
Abdullah Öcalan, Abdullah Öcalan.
Abdullah Öcalan, bir terörist geldi buradan.
Abdullah Öcalan.
Yakışır sana. Zamanında çok oturdunuz o masalara beraber.
Bunlar oturuyorlar.
Zamanında siz çok oturdunuz.
Bunlar çok oturuyor bunlar.
Siz çok
Anlaştı seçimi olan AKP. Öcalan'ın anlaştı seçimi.
Abi kimdir Büyükşehir adayımız?
Görüştük daha önce.
Görüştük, teşekkür. Kimdir abi adayım Büyükşehir'de?
Muradına erecek İstanbul.
Murat Kurum dedi.
He?
Kimdir abi?
Muradına erecek abi.
Var mı ya? Başka var
Ben biraz önce söylemiştim.
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu.
Bak millet kavga eder sonra.
Sen niye etmiyorsun da o ediyor abi? Sen etmiyorsun, sen bilinçlisin etmiyorsun.
Barbarcı.
O kavga eden onun sorunu, benim değil.
İlde Ekrem İmamoğlu, ilçede Türkiye İşçi Partisi adayımız var. Ben teşekkür ederim.
İmamoğlu kim olacak?
Evet, bu abi Öcalan demişti. Kimdir abi Büyükşehir adayımız?
Vallahi hayırlısı hangisi olsun
Hangisi hizmet eder bu şehre?
Vallahi hepsi aynısı.
Hepsi aynısı.
Değişen bir şey. Hepsi kendi ekmek peşinde.
Peki, teşekkür ederim.
Fakir fukara.
Sevgili izleyenler, İstanbul Beykoz'da bizi çağırdınız, çağırdınız, geldik, anketimizi yaptık. Video izlediniz, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metan, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.